Merhaba, yine YKS diyoruz, yine başvurular diyoruz. Son sınıflar ve mezunlar başvuruları nasıl yapacaklar? Hepsi için farklı yöntem olacak. Başvurularınızı mezuniyet öğrenim durumunuza göre yapacaksınız. YKS başvuruları 21 Mart saat gece 23.59'da son bulacak. YKS kılavuzuna, 2018 YKS kılavuzuna göre başvuru işlemlerinizi yapacaksınız. Kılavuz ÖSYM'nin internet sitesinde yer alıyor. Oradan indirebilirsiniz ve kurallarını okuyabilirsiniz. Ama biz kısaca size kim nasıl başvuru yapacak onlar hakkında bilgi verelim istedik. Şimdi son sınıflar, son sınıfta okuyorsanız gideceğiniz yer, eğer okulunuz başvuru merkezi olduysa okulunuzdan yapacaksınız başvuruları. Okulunuz başvuru merkezi değilse ÖSYM sınav koordinatörlüklerine ya da sınav merkezlerine, sınav başvuru merkezlerine başvuracaksınız. Mezunlar, açık lise öğrencileri ve diğer adaylar, onlar nasıl yapacaklar? Eğer MEB e-okul üzerinde eğitim bilgileriniz varsa, ÖSYM arşivinde de güncel bir fotoğrafınız varsa, güncel fotoğraftan kastımız şu: son 50 ay içerisinde çekilmiş, ÖSYM sistemine girmiş ve ÖSYM tarafından reddedilmemiş, kabul edilmiş fotoğrafa güncel fotoğraf diyoruz. Eğer bilgileriniz güncel ise, fotoğrafınız da güncel ise o zaman başvurunuzu şayet dilerseniz internet üzerinden yapabilirsiniz. Ama internet üzerinden yapmak istemiyorsanız da o zaman herhangi bir başvuru merkezine, sınav koordinatörlüklerine giderek başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Mezunsunuz yine ama eğitim bilgileriniz doğru değil, fotoğrafınız da güncel değil, bilgiler kayıtlı değil. O zaman başvurularınızı internetten yapamayacaksınız. Başvuru merkezlerine gitmeniz gerekiyor. Oradan yapmanız gerekiyor. Eğer eğitim bilgileriniz güncellenecekse ne yapacaksınız? Başvuru ekranında MEB e-Okul'daki bilgileriniz karşınıza çıkacak. Bunları kontrol edeceksiniz. Eğer güncel değilse bilgileriniz, son sınıf öğrencileriyseniz okulunuzdan yapacaksınız bu güncellemeyi. Mezun iseniz o zaman mezun ve diğer adaylar ilçe milli eğitim müdürlüklerine gidecekler. Güncellemelerini oradan yapacaklar.
Diyorum ben. Peki başvuruya gidiyorsunuz, internetten yapmıyorsunuz ve başvuru merkezinden yapacaksınız. Buna karar verdiniz. Aman dikkat, yanınızda neler olacak? Bir, şahsen gideceksiniz. Yani öyle yerinize bir başkası gidip de sizin adınıza başvuru yapamaz. Siz kendiniz gideceksiniz. Peki başka yanınızda ne olacak? Geçerli işte soğuk damgası olan, fotoğrafı olan, TC kimlik numaranızın yazdığı nüfus cüzdanınız olacak. Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız olabilir ve geçerli olan pasaportunuz olmalı. Yanınızda bu üç belgeden bir tanesinin bulunması gerekiyor. Başka aday başvuru formu tabii doğru ve eksiksiz bir biçimde doldurmuş olduğunuz aday başvuru formunun da yanınızda olması gerekiyor. Bunları aldınız ve gittiniz. Başvuru merkezine gittiğinizde görevli önce sizin web kamerayla fotoğrafınızı çekecek ve bunu elektronik ortama yükleyecek. Eğer geçerli bir fotoğrafınız varsa sistemde, ÖSYM sisteminde fotoğrafınız kabul edilmeyecek, yani çekilmeyecek. Sistem reddetmiş olacak. Öbür fotoğrafı kullanacaksınız. Değiştirmek isterseniz de ÖSYM'ye dilekçeyle başvurmak zorundasınız. Fotoğrafınız çekildi. Elektronik ortama da yüklendi. Bundan sonra ne olacak? Burada hemen bir uyarı yapıyoruz. Bu fotoğraf sizin tanınırlığınız olacak sınava girerken. Yani tanınmanızı sağlayacak şekilde açık net cepheden çekilmiş olsun o fotoğraf. Değilse itiraz edin. Sınav başvuru görevlisi, başvuru işlemlerinizi yapan kişi görevli bunu değiştirsin. Siz de sakın ola ki sınav günü bu fotoğrafınız sınava giriş belgelerinizin üzerinde olacak. O gün lütfen saçınızın rengini değiştirmeyin, bıyık bırakmayın, sakalınız olmasın ya da bunlar varsa da bunları kesmeyin diyelim. Değişiklik yapmayın. Yani tanınmanız gerekiyor. Eğer tanınmazsanız, tanınmanızda siz olduğunuzdan o kişinin kuşku duyulursa sınava giremezsiniz. Her yıl bu tür olaylar yaşanıyor. Bunu biliyorsunuz. Haberlerden de okuyorsunuz. Bizler de yazıyoruz zaten gazeteci olarak. Fotoğrafınız yüklendi. Net, yüzünüz açık, tanınır biçimdesiniz. Daha sonra görevli bunları elektronik ortama aktarıyor ve size 2018 aday başvuru kayıt bilgileri adını taşıyan bir belgeyi alacak oradan, çıkışını alacak ve size verecek. Siz kontrol edeceksiniz bu belgeyi doğru mu diye. Hata varsa değiştiriyorsunuz. Hata yoksa da görevliye bir onay kodu vereceksiniz. O belge üzerinde yer alan görevli onay kodunu girecek. Onaylandı derse işleminiz, başvurunuz yapılmış demektir. Ama başvuru tamamlandı mı? Hayır değil. Daha sınav ücretini ödemediniz. Sınav ücretini ödediğiniz zaman başvurunuz tamamlanmış olacak.
Doğru başvuru çok önemli çünkü ilk adımı atıyorsunuz üniversiteli olma yolunda. Bu adımı da hatasız, eksiksiz atmalısınız. O yüzden lütfen dikkat, tüm bilgileri doğru verin, bütün formları kontrol edin ve görevlilerin size verdikleri o bilgileri de dikkatlice inceleyin, yanlış varsa düzelttirin. Şifre verecekler size bir tane. O şifreyi alıyorsunuz, eve gidiyorsunuz. Hemen ÖSYM'nin sitesine giriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Değiştiriyorsunuz. Sonra da hiç kimseyle paylaşmıyorsunuz ve saklıyorsunuz. Çünkü bu şifreyi ileride çok kullanacaksınız. Tercihlerinizde kullanacaksınız. Sonraki yıllarda kullanacaksınız. Bu yüzden kaybetmeyin, kimseye söylemeyin, paylaşmayın. Ha, bu arada kaybederseniz de merak etmeyin, yenisi çıkıyor. Ama yine de siz şifrenize sahip çıkın diyorum. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Başvurularla ilgili, ilerleyen günlerde sınavla ilgili, sınav süreciyle ilgili. O yüzden bizden ayrılmayın, takipte kalın diyorum ben.